Öncelikle herkese iyi günler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu orkide çiçeği, bakın ne kadar çok güzel bir rengi var. Böyle çok hoş da bir kurdelesi var aynı zamanda. Ee, orkidenin bakımı aslında şöyle, yeri e, ne çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yerini sevmesi, bulunduğu yer, e, yer çok önemli. Çok fazla güneş olmaması gerekiyor. E, güneş çok fazla sevmemekle birlikte yarı gölgeli, yarı güneşli bir ortamda bakımını gerçekleştirebilirsiniz. E, çoğaltmak istediğinizde ise bunun çoğaltımı normalde laboratuvar ortamlarında olmaktadır bildiğim kadarıyla. E, ama e, şu yan dallarından e, dal verdiğinde o dalı alıp e, çoğaltma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim size. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.